Elazığ'da motosiklet ile otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen kazada bir kişi yaralandı.
Kaza Malatya Caddesi Salim Hazardağlı kavşağında meydana geldi. Kavşak içerisinde kuralları ihlal eden, plakası ve sürücüsünün ismi öğrenilemeyen motosiklet 23 HY 060 plakalı otomobile çarptı. Kazada motosiklet üzerinde bulunan iki kişiden biri çarpışmanın etkisiyle düşerek hafif şekilde yaralandı. Haber verilmesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı ambulansla Fırat Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazanın 56 saatlik sokağa çıkma yasağının başlamasına dakikalar kala meydana gelmesiyle Malatya Caddesi'nde trafik aksamadı.